Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir Sen Çal Kapımı videosuyla yine karşınızdayız. Bugün de sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen çifti Eda ve Serkan'ın fanları tarafından yapılmış photoshoplarını bir araya topladım. Fanlar Eda ve Serkan çiftini o kadar sevdiler ki onlar için gerçek hayatta da bir arada olmalarını istiyorlar. Bunun için de birbirinden güzel photoshoplar yapmışlar. Ben de bu fotoğrafları çok beğendiğim için kanalımda sizler için yayımlıyorum. Umarım beğenirsiniz. Herkes merakla yedinci bölümün üçüncü fragmanını bekliyor. Bakalım bu hafta üçüncü fragman olacak mı? Bildiğiniz üzere iki haftadır sadece iki fragman yayınlanıyor. Ancak bu hafta ikinci fragmanın erken geldiğini düşünürsek üçüncü fragmanın da geleceğini düşünebiliriz. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Sen Çal Kapımı dizisi ile ilgili tüm haber ve bilgiler kanalımda bulunacaktır. Bunun için kanalımı takip etmeyi ve bizlere destek için videoları like ederek paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek.